on günde dört maç. altı Ağustos'ta Feyenoord var. dokuz Ağustos Alanyaspor. on iki Ağustos yine Feyenoord. on altı Ağustos Göztepe. Nasıl geçer bu maçlar abi?
Şimdi bak ne kadar zor.
Çok zor, evet.
üç günde bir dört tane maç oynuyorsun. dört maçta zor.
altı, dokuz, on iki, on altı.
Bak Göztepe deplasmanı mesela. Zor.
Göztepe'de zor.
Yani biz geçen sene orada başladık e, ikinci haftada.
Zor ya.
iki sıfır öndeydik. iki iki oldu. İstemediğimiz, görmek istemediğimiz olaylar da oldu başkanımıza.
Hı hı.
Şiddet eğiliminde bulundular.
Tabii tabii.
Orada çok kötü pozisyonlar aldık. Bak şimdi burada bak Feyenoord maçı o kadar önemli ki. Fenerbahçe takımı ve camiası şunu çok iyi bilmesi lazım. altı Ağustos'ta bu işi orada bitirmemiz lazım bizim.
Evet. Sonrayı bırakırsak olmaz.
Yani on ikisine biz çok rahat bir kafada çıkmamız lazım.
İşte o yüzden de altı Ağustos almamız lazım.
Skoru, ha, skoru orada bitirip almamız lazım. Bu turu orada geçmemiz lazım. Alanyaspor maçından endişe etmiyorum.
Evet.
Ama ama bak burada Feyenoord'da, Feyenoord maçında biz kötü bir sonuçla İstanbul'a dönersek, Allah korusun turu da burada kaybedersek, on altı Ağustos maçına çıktığın zaman futbolcular ve takımda psikolojik olarak inanılmaz bir çöküş olur. Bu da Fenerbahçe'yi daha baştan çok sıkıntıya sokar.
Olur olur olur.
Bu fikstür seçimi belirler mi? Evet, seçim belirler.
Belirler.
Yani bu işin güzel tarafından bakmak var. Bir de olumsuz tarafından bakmak var.
Evet, bir de olumsuz tarafından bak.
Olumsuz tarafını da her zaman düşüneceksin. altı Ağustos Fenerbahçe için en önemli tarih. altı Ağustos'ta biz Feyenoord'u yenersek ki bence yeneceğiz. Çok iddialıyım orada. Buna inanıyorum. Çocuklara güveniyorum, takıma güveniyorum, hocaya güveniyorum. altı Ağustos'ta kötü bir sonucu ben düşünmek dahi istemiyorum. İnşallah, inşallah dörtte dört olur.
İnşallah. Çünkü Göztepe Alanyaspor değil de Göztepe çok sıkıntı.
Evet.
Ben bizzat canlı izledim bir de muhabirken.
Evet.
Çok sıkıntı. Yani savaşıyorlar. Yani kan götürüyor sahayı yani.
Çok iyi takım, iyi takım ve iyi takım ve büyük bir seyircisi olan bir takım.
Çok iyi. Hani evet, riske atmaması lazım.
Ee, iyi yönetiliyor.
İlk alması lazım işi.
İyi yönetiliyor. O yüzden oradaki maç çok önemli.